Değerli katılımcılarımız, misafirlerimiz, iş ortaklarımız, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugünkü eventimizi gerçekleştirirken, şirkette bununla ilgili yola çıkarken aslında günümüz şartlarında çok hızlı değişen teknolojik gelişmeleri nasıl yakalayacağınız, hem de gelecekteki dijital dönüşüm yolculuğunda sizlerin nasıl yanında olabiliriz bakış açısıyla yaklaşmak istedik.
Ağırlıklı olarak aslında Micro Focus'un yeni duyurduğu optik platformu üzerinden ve Service Assurance kısmını anlatacağım. Yeni optik platformu aslında bize dört temel alanda fayda sağlıyor. Bunlar da Service Management, Service Fulfillment, Service Assurance ve Service Governance şeklinde.
Migros, Türkiye'nin seksen bir ilinde faaliyet gösteren birkaç perakendeci firmasından bir tanesi. iki bin üç yüz elli mağazası, elli bin çalışanı bulunuyor. Altyapımızda iki yüz binin üzerinde I P atanmış cihaz mevcut. Türkiye'nin en fazla kredi kartı işlemi gerçekleştiren firmalarından bir, bir tanesiyiz. Çok dağınık bir ortamımız bulunmakta. Bu yüzden mümkün olduğunca uç noktada minimum seviyede yönetilebilir cihaz ve sistem bulundurmaya gayret gösteriyoruz.
Özellikle e, network altyapımızdan uygulama katmanına kadar uçtan uca bir bakış açısıyla izleme süreçlerini işletiyoruz. Olası bir sorunu erken tespit edebilmek adına her bir servis özeline izleme metriklerini belirlemekteyiz.
Micro Focus olarak yazılım yaşam döngülerinde gerekli kısımlarda dahil olarak müşterilerimize kusursuz bir ürün teslimi sağlamaktayız.
Filo Mağazacılık e, bugün otuz iki ülkede faaliyet gösteren altı yüz elli üzerinde mağazası, e, on bin aşkın, on bin aşkın çalışanıyla hizmet veren e, büyük bir global organizasyon oldu.
Öncelikle koruma, tespit etme ve geliştirme anlamında üç temel adımımız var. Ürün olarak da dört temel ana daldan oluşan Fortify, Voltage, ArcSight, NetIQ ve e, bu dört güvenlik ürününün güvenlik tabanlı yapay zeka ile besleyen Interset'in konumlanması şeklinde ilerliyor.
Bir firma için veyahut da organizasyonunuz için sır veri veya mahrem veri, siz bununla ilgili olarak nasıl aksiyonlar almanız gerekiyor? Kurumlar için bazen baktığımız zaman şunları söyleyebiliyorlar. İşte Cumhur, biz müşterimizin verisini tutmuyoruz. Biz bir banka gibi değiliz. Biz bir telekom şirketi gibi değiliz. E, fakat baktığınız zaman e, kurumlar için hangi tedarikçilerle, hangi fiyatlarla anlaştı? Buradaki tedarikçilerdeki bulundukları kişiler, temasta olduğu kişiler, bunlar baktığınız zaman aslında firmayı avantajlı, rekabette avantajlı hale getirecek e, bazı kısımlar, bazı bilgiler bulunabiliyor.
Bugün size aslında veriden değer yaratırken karşılaştığımız zorluklar ve aslında burada e, Vertica ile nasıl fark yaratabiliriz? Bundan kısaca bahsetmek istedim. E, baktığımızda Vertica üzerinde tek bir yapıda unified olarak bunları kullanmaya olanak sağlayabilirsiniz. Bir yandan siz machine learning işlerinizi yaparken diğer taraftan aslında raporlama ve diğer işlerinizi Vertica üzerinde tek bir platformda yönetebilirsiniz.